Bimi Boo. Haydi öğrenelim. Bugün hangi dünyada araba oyunu oynayalım? Bence Noel'de. Hadi karlar ülkesine gidelim. Oh, harika. Birinci bölümle başlayalım. Öncelikle uçağımızı seçelim. Hangisi olsun? Hmm, karar veremedim. Uh, ne kadar çok uçak var. Bu olabilir. Araba olarak da bence kırmızı bir araba seçelim. Aa, unicorn arabası seçelim. İşte bu, bu, bu. Hadi başlayalım. Hangisiyle başlayacağız? İşte unicorn arabasıyla başladık. En sevdiğim. Uhu, şuraya bakın, Noel kıyafetimi gördünüz mü? Kırmızı şapkam nasıl? <laughs> Hop, oo, burada da taşlar var. Ay, şu benzin alabilirsem çok güzel olur. İşte aldım. Lezzetli şekerler, kurabiyeler. Oo, suya girdim. Aa, çıkamıyorum, çıkamıyorum. İşte harika. Aa, birinci görev. İşte onu da aldım. Arkadaki baston şekerlere bakın. Aa, yine su. İşte çıkabildik. Ama engeller bitmiyor. Benzinim bitti, taşlar. Of. Kurabiyeleri, cupcake'leri toplamalıyım. Aa, mıknatıs aldım. Her şeyi çekebiliyorum. Bütün kurabiyeler çok lezzetli. Cupcake'ler de öyle, şekerler de öyle. Uf, her yer bembeyaz. İşte ikinci görevi görüyorum. Mavi bir ayıcık. Hop, onu da aldım. Ağaçları gördünüz mü? Beyaz pamuktan sanki. Her yer kar. Aa, bakın pembe uçağım işte burada. Uhu, uçuyoruz. Uhu. İşte son görev orada. Yeşil araba. Oh, alamayacağım sandım ama aldım. Bakalım görev neymiş? Noel Baba'nın çorapları. Mavi, kırmızı, yeşil. Mavi ayıcık mavi çoraba. Kırmızı bebek kırmızı çoraba. Yeşil araba da yeşil çoraba. Renk görevi tamamlandı. Bakalım yeşil paketten hangi kart çıkacak? Oo, bu da ne böyle? Bakalım hangi resme koyacağız? Bu bir çöl resmi. Çok güzel. Bir sütun rengarenk. Şimdi de ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde hangi arabayı seçelim? Bence arabayı değiştirelim çünkü kullandık. Oo, bu araba güzel ama kırmızı olsun bence çünkü beyaz karlar da çok güzel görünür. Uçak olarak da hangisini seçebiliriz? Aslında bu olabilir. Kırmızı muz. Hadi bakalım. Ah, uçakla başladık hem de.
Uhu, au, başım döndü. Bakalım benzini alabilecek miyim? Aa, alamadım. Uçakla devam edemeyeceğim maalesef. Ah, işte buradan da geçtim ama şimdi bitecek ve ilk görev de görünecek sanırım. İlk görevi alamadım. Yukarıda kaldı haritada bakın. O olamaz.
Neyse yine tekrar gelir. Ben cupcake'lerimi, kurabiyelerimi toplamaya devam edeyim. Noel Baba Bimi Boo oldum. <laughs> Ah, uçağım yine burada. İşte harika. Hadi bu sefer görevleri düzgün toplamalıyım. Aa, işte buradaymış bakın. Aa, ama bak pencereye dönüştü. Neyse sonuçta bir görevi aldık. İkinci sayıldı sanırım. Aa, diğeri de burada. Bu da ikinci görev olmuş oldu. Şimdi ilk görevdeki kardan adam. Bu haritada çok uzakta. Ama sonuçta alabileceğim. Uhu, benzini alabilir miyim acaba? Ah, aldım benzini. Oo, aa, halkalara bakın, harika değil mi? Bir tane daha. Ah, <laughs> başım döndü. İşte son görev. Oh, bu sefer kaybetmedim. Ve aldım. Büyük küçük görevi. Büyük karlı ev, küçük karlı ev. Büyük bir kapı süsü, büyük eve. Küçük kapı süsü de küçük eve. Büyük yılbaşı Noel ağacı, büyük eve. Küçük de küçük eve. Ve büyük kardan adam büyük eve. Küçük kardan adam da küçük eve. Büyük küçük görevi tamamlandı. İşte yeşil kutu. Ay, yine bir tane çıktı, deve. Çöl resmi yapıyorduk. Çölde bir deve çıktı bakın. Harika. Şimdi de üçüncü bölüme geçelim. Üçüncü bölümde uçağımızı değiştirebiliriz. Çünkü uçağı çok kullandık. Ah, bu güzel bence. Arabayı kullanmadık. Araba yine bu olsun. Ve arabayla başladık. İşte harika. Bakar mısınız beyaz karlar içinde kırmızı arabam ve kırmızı Noel kıyafetim. Oo, taşlardan geçiyorum. Arkadaki hediye paketlerini görüyor musunuz keselerde? Benzini aldım. Arabam hemen gitmeyecek. Şuraya bakın. Tüneli gördünüz mü? Arkadaki yılbaşı ağaçları, yılbaşı süsleri, şekerlemeler. Ve ilk görev bir Noel şapkası. Sanırım bu bir şekil görevi olacak çünkü üçgen şeklinde. Oo, <laughs> gördünüz mü nasıl atladım? Oo, benzini aldım ama oo, bu ne kadar uzun taş. Ay.
Oh, kurtuldum işte. Şimdi de ikinci görev geliyor bakın. Kare bir hediye paketi. Tabii ki onu da aldım. Oho, bayağı hızlandım, şuraya bakın. Yavaşla Bimi, bu benzini kaçıracaksın. İşte kaçırdım. O kadar hızlı gidersem. Oo, suya da girdim. Hayır, arabam gitti canım arabam. Hadi bakalım koş Bimi bu koş. Oo, mıknatısı almışım. Bütün şekerlemeleri alıyorum. İşte üçüncü görev daire şeklinde bir süs. Oh, ama alabildim. Harikayım. Aa, bakın Noel Baba'nın bu hediye paketi. Üçgen delik, üçgen şapka. Daire delik, daire süs. Kare delik, kare hediye paketi. Şekil görevi tamamlandı. İşte yeşil paket. Aa, iki tane çıktı bu sefer. Oo, bakın bunlar piramitler sanırım. Evet. Ve devenin üstündeki hörgücüne koyulan oturma yeri. Dördüncü bölüm bu videonun son bölümü. O zaman şimdi arabamızı değiştirelim. Bence mor ve çiçekli araba harika. Uçağımız aslında o kalabilir miydi? Ay bu mor da çok güzel. Hadi uçakla başlayalım. Harika, işte uçakla başladık. Uhu, çok hızlıyız. Ay. <laughs> Bu yollardan çok korkuyorum. Başım dönüyor. Halkalar, halkalarda kurabiyeler, şekerlemeler, benzin. Hayır. Uçakla devam etmek istiyordum. Benzini nasıl alamadım? Olamaz. Şimdi benzinim bitecek. İlk görevi alabilecek miyim? Oh, en azından aldım ve öyle bitti. Oh, işte düştük. Koşuyorum Noel Baba kıyafetimle. Ho ho ho. Ho ho ho. Ho ho ho. <laughs> Noel Baba öyle bağırıyor. İşte bakın mor çiçekli arabam. Uhu. Hadi ikinci görev, neredesin? Çok hızlı geliyorum. Oo, biraz yavaşlamalıyım. Şimdi gelecek. Oh, ama alabildim yıldızı. Neredeyse alamayacaktım. Oo, taşları nasıl geçtim gördünüz mü? Hadi benzini alalım. İşte benzinimizi fullledik. Artık hızlı gidebiliriz. Aa, ama bu taşlar yüzünden aa, düşüyorduk. Üçüncüyü de aldık. Görevi görmeden aldım düşerken. Vay canına, şu şekilli çam ağaçlarına bakın. Noel ağaçları. İşte yıldız ortadaki ağaçta. Daire ve zil. Harika, görev tamamlandı. İşte şimdi son yeşil paket. Bakalım ondan ne çıkacak? Bir tane çıktı. Aa, Bimi Boo'nun arkadaşı. İşte deveyi süren kişi. <laughs> Ama resmi tamamlamaya dört oyun yetmedi. Ama videomuz çok uzun oluyor. Bakın bunlar eski tamamladıklarımız. Hoşçakalın.